Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere minak ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler koyu pembe, lila, sarı ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara kısmına kuyumcu kafesi ile devam ediyorum. Dibindeki zürafaya geçip bir zürafa yaptım. Tekrar yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Üzerine ipimi düğümledim. Dibindeki diğer zürafaya geçiş yapıyorum. İpimi düğümlüyorum. Kuyumcu kafesimi yaptım. Dibine aynı şekilde iki kuyumcu kafesi daha yapıyorum. Zürafamı yaptım. Yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Tekrar dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Dördüncü kuyumcu kafesimi yaptım ve son olarak bir tane daha yapacağım. Zürafamı yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum ve dibindeki diğer zürafama ipimi düğümleyerek geçiş yapıyorum. Toplamda ara kısmına 5 kuyumcu kafesi yaptım. Tekrar zürafa ile devam ediyorum. Çift düğüm atarak 3 zürafa yapıyorum. 3 zürafa yaptım. Yaptığım sonuncu zürafaya tekrar geri dönüyorum. Bir sinek kanadı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya ipimi düğümleyip ilk sinek kanadımı oluşturdum. Dibine bir kirpik yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar onun üzerine bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin üzerine ipimi düğümledim. Tekrar alt kısmındaki yuvaya geri dönüyorum. Üzerinde bir sinek kanadı oluşturdum. Dibine bir kirpik yaptım. Tekrar diğer sinek kanadımı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Kirpiğimin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya ipimi düğümleyerek ikinci sinek kanadımı da oluşturuyorum.
Tekrar altındaki yuvaya ipimi düğümleyerek giriş yapıyorum. Bir alt yuvaya indim. Onun da kenar kısmına aynı şekilde bir sinek kanadı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya giriş yaparak sinek kanadımı tamamlıyorum. Tekrar dibine zürafayla devam ediyorum. Çift düğüm atarak arada 3 zürafa yaptım. Dördüncüye geri dönüş yapıyorum. Ve dibindeki diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Kuyumcu kafesiyle devam ediyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptım ve üzerine ipimi düğümledim. Tekrar dibindeki yuvaya geçiş yaparak kuyumcu kafesime devam ediyorum. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki minnak çiçeğimin yapımına geçiyorum. Lila ipimi aldım. Ara kısmındaki kirpiğe çift düğüm atarak başlıyorum. Tekrar kirpiğimin üzerine toplamda 5 kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yapıyorum. Üçüncü kirpiğime geçiş yaptım. Dördüncü kirpiğim oldu. Ve son olarak beşinci kirpiğimi de aynı şekilde yapıyorum.
Toplamda 5 kirpik yaptım. Tekrar ilk kirpiğime dönerek ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde ipimi düğümledim arkadaşlar. Dibindeki kirpiğe giriş yapıyorum. Çift düğüm atarak üzerinde küçük yuvalar oluşturacağım. İlk yuvamı yaptım. Diğer kirpiğime geçiş yaptım. İkinci yuvamı oluşturdum. Diğer kirpiğime geçiş yaptım. Üçüncü yuvam oldu. Ve son olarak diğer yuvamı da yapıyorum. Toplamda 4 yuva oluşturdum. Tekrar ilk yuvama geri dönüyorum. Yuvamın üzerine toplamda 3 kirpik yapıyorum. 3 kirpiğimi yaptım. Tekrar ilk kirpiğime geri dönüyorum. İpimi düğümleyerek ipimi düğümledim. Ve ikinci kirpiğime üzerine ipimi düğümledim. Küçük bir yuva oluşturdum. Diğer kirpiğime geçiş yaptım. İkinci yuvamı oluşturuyorum. Çift düğüm atarak üzerinde iki minik yuva oluşturdum. Tekrar alt kısmındaki yuvaya geri dönüyorum. Bu şekilde yaprağımın, çiçeğimin ilk yaprağı oluştu. Diğer dibindeki zürafaya giriş yapıyorum. Aynı şekilde bu yuvamın da içine toplamda 3 kirpik yapıyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. 3 kirpik yaptım. İlk kirpiğimden geri dönüyorum. Ve üzerine toplamda 2 yuva oluşturuyorum. Çift düğüm atarak ilk yuvamı oluşturdum. Tekrar ikinci yuvamı yapıyorum. Alt kısmındaki aynı yuvaya girerek ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde çiçeğimin ikinci yaprağı da oluştu arkadaşlar. Hemen dibindeki üçüncü zürafama giriş yapıyorum. İpimi düğümleyerek tekrar bu yuvaya da aynı şekilde toplamda 3 kirpik yapıyorum.
3 kirpiğimi yaptım. İlk kirpiğime geri dönüyorum. Üzerinde aynı şekilde iki yuva daha oluşturuyorum. Tekrar kenar kısmından aynı yuvaya giriş yapıyorum. Bu şekilde toplamda 4 yaprak oluşturdum arkadaşlar. Çiçeğimi kenar kısmından elimle katlıyorum. Şu alt kısmındaki yuvaya ikisinden geçerek ipimi sıkıca düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar alt kısmındaki kirpikten girerek şu ara kısmından kirpiğimin içinden geçiyorum ve ipimi çift düğüm atarak düğümlüyorum. Tekrar alt kısmından ara kısmından iğnemle giriş yapıyorum. Çiçeğimin içine giriş yaptım ve fazla ipimi makasla kesiyorum. Çiçeğim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Mini minnak güzel bir çiçek çıktı ortaya. Ara kısmındaki tohumun yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Çiçeğimin alt kısmından giriş yapıyorum. İğnemle bu şekilde orta kısmından ipimi düğümleyeceğim arkadaşlar. İpimi düğümlüyorum.
Tekrar iğnemle alt kısmından tam çıkarmadan şu iğneye takılı olan ipimi değil de diğerine iğneme sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Toplamda 17 kez ipimi iğneme sardım. Ve parmağımı üzerine tutarak yavaşça ipimi iğnemden çıkardım ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde tohumuma yuvarlak şekil verdim, rokoko şekli. Ve kenar kısmından ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar rokokomun içinden geçerek ve kenar kısmındaki yaprağın alt kısmından geçerek ipimi içinden çıkarıyorum. Tekrar iğnemle içine giriş yaptım rokokomu ve alt kısmından şeyimin altından iğnemi çıkarıyorum. Bu şekilde orta kısmındaki rokokomu yaptım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Ve alt kısmındaki ipime çakmakla yakıyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı çiçekler çıktı ortaya.
Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.